Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz. Oynuyoruz. Ama oyun olarak. Ama Squid Game all Squid Game yediye kadar. yedi diyorum. Ya Squid Game beşe kadar. Squid Game beş. Ama Squid Game beş çıkmadı da bu, bu oyun çıkarmış. Bakın. Sezon üç. Böyle bir şey. Sezon sezon beşe kadar oynayacağız. Evet. Şimdi sezon bir ile başlayalım. Tamam mı? Arkadaşlar video iki gün iki günde bir gelecek. Tamam mı? İki günde bir gelecek. Yani bu serinin bitmesi ya yok, onu hesaplayalım, hesaplamayalım şimdi. Evet, sezon bir ile başlayalım. Hadi. Buraya oyuncu. Oyuncu olacağız. Evet hadi. Şimdi bu portala gideceğiz galiba. Oyunu daha yeni yükledim bu arada. Allah senin belanı versin ya. Arkadaş reklamlı internet kes. İnterneti kesince bitiyor mu reklamlar? Bitiyor de bana. Tamam bitiyor. Abi koş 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 koş. Stop diyor. Abi böyle yapmayın. Bildiğin tam şurada durun, evet. Hadi lan. Hadi hadi. Ay ya. İnternet. Kanka Allah belanı versin senin ama ya. İnternet hadi. Gel. Ne zaman gelmeyi düşünüyorsun? İnternet salak herhalde. Geldi. Evet. No thanks. Abi bak ben bu reklamlardan gerçekten bıktım. Erdoğan sana diyorum. Bu reklamları kaldırır mısın lütfen? Hadi. Abi bak ölme. Rica ediyorum ölme. Dur burada. Tamam. Sıkıntı yok. Evet devam ediyoruz. Şu an en önde ben varım. Bana stop diyorsun da sen malsın herhalde. Dur bak stopu daha önceden diyecek. Bak stopu daha önceden diyecek. Evet. E, geri zekalı. Tabii. Koş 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 koş. Bitti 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 bitti. Yes! Ne oluyor? Abi bak reklam yapma. Vallahi döverim seni. Ya bak Allah Allah. Ya Allah Allah. Öldüreceğim ben bunu. Evet domuzcuğumuzun içine. Abicim dolar mı o T L mi? O belli değil. Bence dolar gibime geliyor. Veya euro, euro. Abi bak bana şey şemsiye ver. Bunu mu verdin sen bana? Neyse direkt böyle arkadaşlar direkt bas, basılı tutacağınız, ondan sonra zaten bitiyor. Direkt böyle basılı tutun. Basılı tutun.
Böyle iki saat böyle durmayın. Direkt basılı tutun. Kırılmıyor zaten. Bak ben şu an basılı tutuyorum. Evet, bitti. Bu kadar basit. Evet, kazandık. Ya bak. Seni öldüreyim mi lan? Sen ne biçim oyunsun? Hem reklamlısın. Allah Allah. Reklamlı pislik. Ya reklamlıysan interneti kesince reklam gelmemesi gerekiyor. Yok. Bu geri zekalı da böyle. Evet. One, two, three. Evet. Abi, abi, abi. Bas bas bas. Hayır, hayır. Öleceğiz, öleceğiz. Arkadaşlar böyle basılı tutmayın bunu. Basılı tutunca olmuyor. Evet, olmuyor basılı tutunca. Evet, basılı bak. Hadi çekin lan. Abi oyunu oynayamıyorum. Birinci sezonu zaten çok iyi biliyoruz. Lan. Üç kişi kaldı onlar da, hadi. Lan iki kişi bizi nasıl çekebiliyor? Lan bir kişi bizi bir, bir kişi bizi çekiyor. Pardon, ikiymiş. Bir kişi ol. Bir kişi bizi çekebiliyor. Bu ne saçma bir şey. Abi bir yürü git ya şuradan. Hadi lan. Yes. Evet, diğerleri e, tahtalı köye gitti. Ya bak reklam geleceğini biliyorum. Ya bu teyze nereden çıktı? Ay ayaklarım ağrıdı be. Evet, portala gidiyoruz. Hadi. Lan oğlum hadi lan. Ya misket mi? Abi. Dur ben bu oyunu yaparım. Hadi lan bir ucu bir ucu uç. Uçta kal. İçine girdi mi o? İçine girdi lan. What? Girdi bence. Evet. Yani ben direkt kazandım zaten. Bu gerizekalı atamaz. Attılar. Benim bunu atmam lazım. At! Yes! Kazandım. Atama. Atama. Oğlum atama dedik de ta oraya at demedik. Neyse bay bay. Bizim adam seviniyor. Reklam çıkacak, hemen çık, hemen çık, evet. Abi bak şu oyunlar reklamsız olsa gerçekten daha iyi olacak. Evet, beş yüz beş yüz diyorum. beş bin dokuz yüz lira. Lira mı dolar mı belli değil. Evet. Video birazcık kısa sürecek.
Kankacığım ya ben burayı nereden bileyim ya? Geçsenize şuraya, ben atlamak istemiyorum. Yanlış bil. Şunu ona atlamayacaktım. Bence şuradaki. Oo. Bence şuradaki çaprazdaki yok. Lan gerizekalı, ben buradayım ya. Kardeşim sen atla. Demirlerden demirlerden gidiyoruz mu lan? Neyse şimdi demirlerden. Bence öndeki. Evet. Bence şuradaki. Oğlum çocuk sen adamsın. yirmi numara adamsın sen. Neyse birazdan seni şimdi öldüreceğim ben. Ben ihanet ederim. Abi bu oyunla ar- arkanda şişman, şişman bir adam geliyor ya. Evet paramız doldu. sekiz bin yedi üç kişi kaldı. Evet. Şu an bence şu kalamar oyunu mu? Kalamar diyorum ya. Oyunun ismi neydi? Şu mu? Evet. Bence şu an içimden o oyun geliyor. Şu an içimden o oyun geliyor. O oyun mu? Evet. Ama farklı şekilde mi lan bu? Oğlum çünkü iki kişi oynanır bu. Lan bıçak. Lan yürü git. Lan balta almış bak uyara bak. Yürü git. Yürü git. Lan öldürüyor lan bu beni. Öldürüyor lan bu beni. Öldürüyor lan. Lan yürü. Yürü git. Abi bak tam heyecanlı kısmında reklama girmez misin? Tam heyecanlı kısmında. Bak. Erdoğan sen ne biçim başkansın? E, senin gibi Erdoğan olmaz olsun. Gerizekalı Erdoğan. Ya bak canım bitiyor. Öldür şunu. Of tam da boğazından kestim. Evet oyunu bi oyun bitti mi? Bitti. Yeee, parayı kazandık. Parayı kazandık. Evet arkadaşlar. Şimdi videomuz burada bitti. Özür dilerim. Videomuz birazcık kısa sürdü. Ama e, iki gün sonra tekrar gelecek. Onda iki, iki gün sonra tekrar gelecek. E, iki gün sonra tekrar gelecek. Oğlum aynı kelimeyi üç kere tekrarladım. İki gün sonra tekrar gelecek işte. Yani üzülmeyin. Az ya videoyu niye kısa yaptın diye şimdi bana şey yapmayın. Yorum yazmayın. Yani hemen bitiyor oyunda arkadaşlar. Siz oyuna söyleyin. Mini games ne lan? Oyunlara biz mi karar veriyoruz? Bir bakalım bu neymiş.
Allah. Ev geldi. Ya burada direkt basılı tutacağım. Bir şey yok ki burada. Direkt basılı tut. Bitti. Neyse. Videomuz dokuz dakika sürdü bu arada. Az önce sekiz dakikaydı. Kır şunu kır. Oğlum kır dedik. Oğlum şemsiye niye çıkmıyor ya? Böyle başka şeyler çıkıyor. Anlamadım ben. Ne oluyor lan? Level iki. Hiçbir şey anlamadım. Abi ikide bir aynısını verip durma bana. Abicim şu an ne oluyor? Ne yaşanıyor? Abi bitirir misin oyunu? Oyun bitir. Eve dön ya, bu ne? Oğlum video on dakika sürdü. Neyse. Evet arkadaşlar. Onu shop'tan ne alabiliyoruz? Karakter. Hmm. Bunu alabiliyoruz. Bunu alayım mı? Aldım gitti lan. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Yok ben bunu sevdim. Ben bunu sevdim. Ben bunu alacağım. Bana benziyor. Benim saçıma benziyor. Benim saçıma benziyor. Neyse. Ee, evet arkadaşlar. Abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve hepinize bay bay. Ya şimdi bir şey diyeceğim. Video on bir dakika sürdü. on bir dakika. Az önce sekizdi, şimdi on bir oldu. Ne ara on bir oldu? Neyse. Abone olmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.